Selam arkadaşlar. yirmi bir Kasım Salı günü arkadaşlar. Ee, çok güzel bir açıdan bahsedeceğim. Etkisi beş gün. Güneşimiz ve Plüton gezegenimiz arkadaşlar şu an sekstil açı yaptı. Etkisi beş gün sürecek. Güneş biliyorsunuz bizim egomuz, kimliğimiz, kişiliğimizi anlatıyor. Benliğimizi anlatıyor. Arkadaşlar Plüton da dönüşüm ve güç veren bir gezegen. Dönüşüm için güç verecek. Yani bu sekstil açı da aynı zamanda çaba gerektiren bir açıdır. Güzel, uyumludur. E, karşıt ve kare açılardan daha yumuşaktır. Çaba gerektiriyor. Güneş Plüton arkadaşlar şimdi etkisi beş gün sürüyorsa en az üç gün tabii ki daha yoğun etkiler olacak. Yani önemli e, otoriter figür, figürlerle babanız olur, eşiniz olur, patronunuz, patronunuz olur. Çok büyük destekler alabilirsiniz. Önemli yazışmalar, anlaşmalar, başvurular, imzalar söz konusu varsa arkadaşlar, konularınız varsa bu konularda adımlar atabilirsiniz. Mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Yani da böyle kendimizi daha güçlü hissedeceğimiz birkaç gün diyebilirim. Planlarımızda, hayallerimizde, yapmak istediklerimizde gereken gücü kendimizde bulacağız. Motivasyonumuz yükselecek. Yani dönüşüm gücümüz. Yapmak istediklerimiz için Plüton bize cesaret veriyor, dönüşüm gücü veriyor. Karşıdaki eril figürlerden de destek alacağımızı anlatan bir açıdır. Yani iş başvurusu, başvurusu yapacaksanız bugünlerde yapın veya görüşmeler yap-, görüşmeler yapacaksanız bu tarihlere alın mutlaka. Baba, eş, patron, otoriter figürlerle görüşmeler için çok uygun bir dönem diyebilirim. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda Merkür'le Şiron'un da, Şiron dediğimiz yaralı, yaralı, yaralı şifacı gezegeni asteroiddir. Yani burada Şiron Merkür'le arkadaşlar güzel bir açısı var. O da üçgen açı. Üçgen açı da çok güzeldir. Ee, Merkür yani sözlerimizin ve kelimelerimizin arkadaşlar şifaya, şifa olacağı bir süreç diyebilirim. Ruhsal ve e, meditasyon çalışmalar yapabilirsiniz. Kelimelerin, sözlerin şifaya dönüşeceği bu günlerde isteklerinize de dikkat edin. Arkadaşlar e, dargınlar barışabilir. Belki birini kırdınız, siz özür dileyebilirsiniz. Ya da karşı tarafta e, sizi kırmıştır. O da e, sizi özür dileyebilir. Yani e, şifalanacağımız bir süreç. Özellikle iletişimlerde anlaşma, sözleşme varsa, yarım kalan işleriniz varsa, kalbiniz kırıksa bu dönemlerde iletişimlerde çok güzel şifalanmalar olacak diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Fakat gece saatinde arkadaşlar e, ilk anlattığım Güneş Plüton zaten etkisi beş gün fakat üç gün yoğun hissedilecek dediğim gibi değerlendirin. Fakat bu akşam kısa bir süreliğine ayımız Merkür'e kare açı yapıyor. Yani bu kare açı da iletişimde biraz zorluklar olabilir diyor, bizi e, uyarıyor. Böyle duygu ve mantık arasında kalabiliriz. O yüzden akışta kalın, kısa bir dön süreç o. Geçecek. E, siz önemli olan şu Güneş, Plüton ve Merkür Şiron e, uyumlu açılarına e, odaklanın arkadaşlar. Çok güzel gelişmeler olacak. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.